3, 4, 5.
Ege Üniversitesi Tıp Fakültesi Endokrinoloji ve Metabolizma Hastalıkları Bilim Dalı tarafından düzenlenen 13. Halk Sağlığı Kongresi kapsamında Gıdalar ve Sağlığımız konulu panel gerçekleştirildi.
Bu kişiler dediğim gibi 3-4 kişi.
13. Sağlık Halk Kongresi kapsamında düzenlenen Gıdalar ve Sağlığımız konulu oturumda konuşan Yardımcı Doçent Doktor Özlem Kızılırmak Esmer, gıda ürünlerinde kullanılan ambalajlar konusunda bilgi verdi.
Şimdi burada bu üretim prosesi çok önemli. Eğer plastiklerin üretim prosesinde aşırı bir ısıl yükleme yapılırsa ya da proses normlarına sıcaklıktır, basınçtır uyulmazsa bu yapıda serbest halde monomer kalabiliyor. Ve monomerler reaktif maddeler oldukları için genelde toksik olarak değerlendirilirler. Bu nedenle plastiklerin üretimi sırasında mümkün olduğunca yapıda serbest monomerin kalmaması gerekiyor.
Gıda denetimleriyle ilgili bilgiler veren Bornova Belediyesi Çevre Koruma Müdürü Melis Tabak, tüm denetimler habersiz olarak işletmenin faaliyette olduğu saatlerde gerçekleştirdiklerini söyledi.
Denetimlerimiz hafta içi ve hafta sonu günlerinde, gece veya gündüz saatlerinde habersiz olarak gerçekleştirilir. Burada önemli olan denetim yapılacak işletmenin faaliyet konumudur. Faaliyette olduğu saatlerde ve günlerde denetimler gerçekleştirilir.
Profesör Doktor Duygu Kışla sunumunda güvenli gıda tüketimi ve küflü gıdaların tüketimi hakkında bilgiler verdi. Profesör Doktor Duygu Kışla, piyasada satılan her gıda güvenli değil. Gıdaları alırken ve tüketirken mutlaka son kullanma tarihine bakılmalı, tüketim kılavuzu okunmalıdır diye konuştu.
Ortamdaki küf yükünü azaltmada temizlik ve hijyen kuralları gerçekten önemli. Bunu nasıl yapabiliriz? Mesela evimizde ya da bir gıda işletmesinde buzdolabı, kiler gibi alanlarda düzenli temizleme yapmak. Herhangi bir şekilde küflenmiş bir gıda varsa onun etrafındaki gıdaları ve yüzeyi sık sık kontrol etmek. Gıdaları az miktarda almak ve çabuk tüketmek, bu da önemli bir alışkanlık haline gelirse küflenme ile ilgili problemi ortadan kaldırmada önemli bir faktör.